Babatorik.
Herkese merhabalar. Serie A'da 37. hafta maçında Lecce Fiorentina'yı ağırlayacak. Lecce şu an ligde düşme altında bulunuyor. 18. sırada 36 puanları var. En büyük rakipleri Genoa 39 puanda. Lecce son haftalarda kendi sahalarında kazanması gereken maçları kazanamadı. Derken tam düşecek mi bu takım derken Juventus deplasmanından bir puanla döndüler. Gerçekten beklenmedik bir puan kaybediyor Juventus adına. Lecce için hani kimse beklemiyordu onların Juventus'tan puan alacağı. Herkesi şaşırttılar ve hani şansını düşmeme, hani kurtarma şansını kendini devam ettiriyor Lecce. Ama hani çok sıkıntılı bir ekip çünkü kendi sahalarından hiçbir hani beklenen oyunu sergilemiyor. Kötü bir oyun sergiliyor Lecce. Bu onun için vahim bir durum. Rakip Fiorentina ise hala hani 42 puanda. Onlar da sürekli beklenmedik puan kayıpları yaşayan ekip durumunda. Deplasmanlarda zorlu maçlarda hep kazandılar mesela ama kendi sahalarında onlar da sıkıntı yaşıyorlar son haftalarda. Hani şu anda tabii daha rahat konumda Fiorentina. Ben bu maçta Lecce'nin bu sefer de kendi sahasında kazanacağını düşünüyorum. Sizlere de önerim bu maçta maç sonucu 1 olacak o yüzden. Çünkü hani artık Lecce'nin son şansı bu hafta kazanmak zorunda. O yüzden de sizlere önerim bu maçta maç sonucu 1.
Babatorik.